Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda Sigorta Tahkim Komisyonu için gerekli evraklar nelerdir? Ee, bu konu üzerinde sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Sigorta Tahkim Komisyonu e, ne işe yarar? Bununla ilgili bilgileri size bir önceki videomuzda zaten aktarmıştık. E, Sigorta Tahkim Kurumu'na başvuru sırasında istenen evraklar e, Sigorta Tahkim Komisyonu'nun web sayfasından ve komisyondan temin edilerek eksiksiz olarak doldurulmuş ıslak imzalı başvuru formu kesinlikle olmak zorunda. Burada web sitesinden başvuru formunu çıktısını alıp imzanızı atıp ondan sonra gönderiyor olmanız gerekmekte. Başvuru sahibi gerçek kişilerin geçerli bir kimlik belgesinin, yani nüfus cüzdanı, ehliyet ve benzeri fotokopisinin olması gerekmekte. Başvuru ücretinin ödendiğine dair banka makbuzu örneği. E, bu şu şekilde e, Sigorta Tahkim Komisyonu'nun web sitesinde e, belli limitler vardır. Hasar limitleri, atıyorum sıfır, beş bin, beş bin, on bin arası gibi aralıklar vardır. E, bu e, aralıklara tekabül eden e, ödemeler e, farklılık göstermektedir. Örnek veriyorum, rakamları tamamen şu an E, sizlere hani net vermeyeceğim örnek olarak. Atıyorum sıfır beş bin arasındaki bir hasar için, uyuşmazlık e, yaşadığınız hasar için örnek yüz lira yatırıyorsunuz. beş bin, dokuz bin, on bin arasına iki yüz lira ya da iki yüz elli lira yatırıyorsunuz. O sigorta tahkimin sitesinde zaten e, size net olarak gösteriyor. Başvuru ücretinin ödendiğine dair banka makbuzu olmazsa e, işleminiz dikkate alınmıyor. Sigorta kuruluşunun, yani sigorta şirketinin başvurunuzu kısmen ya da tamamen olumsuz e, sonuçlandıran şirket yetkililerince imzalanmış nihai cevap yazısı ya da başvurunuzu yaptıktan sonra kuruluşun on beş iş günü, trafik sigortalarında on beş gün sonunda yazılı cevap vermediğinin ispatına yönelik belgeleri sunmak durumundasınız. Bu noter ihtarnamesi olabilir, iadeli taahhütlü posta olabilir, kar-, kargo alıntısı olabilir, sigorta kuruluşunun evrak kayıt tarihini gösteren suret olabilir. E, bu evrağı vermeniz gerekmekte. Sigorta kuruluşuna göndermiş olduğunuz müracaat yazısı, e, bu yazıyı da iliştirmeniz gerekmekte. Kuruluştan aldığınız cevabın taleplerinizi neden karşılamadığının detaylarını içeren açıklamalarınız ile komisyona başvurunuzla ne talep ettiğinizi açık ve somut olarak gösteren beyanınız, dilekçeniz gerekmekte. Bu hususlar başvuru formunda da yer alır. Ee, yine uyuşmazlık konusunda haklılığınızı destekleyen diğer tüm belgelerin okunaklı birer sureti mevcut ise sigorta sözleşmesi, yani poliçesinin bir suretiyle birlikte göndermeniz gerekmekte.
E, vekil ile yapılan başvuruda vekalet, yani vekaletnamede alternatif uyuşmazlık çözüm yolları veya Sigorta Tahkim Komisyonu'na müracaat yetkisi olması gerekmekte. Vekalet, suret, harç makbuzu ve baro pulu. E, vekil burada avukat dışında vekil kabul edilmiyor. Avukatlar vekaletle işlem yapabiliyorlar. Başvuruda e, önemli bir not e, belirteyim. Başvuruda bulunmadan önce uyuşmazlık yaşadığınız sigorta kuruluşunun Sigorta Tahkim Komisyonu'na üye kuruluşlar arasında bulunduğunu ve uyuşmazlık konusu rizikonun söz konusu kuruluşun tahkim sistemine üye olduğu tarihten sonra meydana geldiğini kontrol etmeniz gerekiyor. Yani atıyorum e, sigorta tahkim kuruluşun, sigorta tahkim kurumuna e, sizin uyuşmazlık içerisinde olduğunuz sigorta şirketi e, anlaşmayı e, bir Ocak iki bin on sekizde yapmıştır. Sizin hasarınız e, bir Ocak iki bin on yediden önce olmuş ise bunu e, tahkim dikkate almayacaktır. E, burada önemli olan e, sizin anlaşmazlık içerisinde olduğunuz, uyuşmazlık içerisinde olduğunuz sigorta şirketi, e, sigorta tahkim kurumuna e, başvuru, yani anlaşma yaptığı tarihten sonraki bir tarihte hasarınızın olması gerekmekte. E, zira üye olmayan kuruluşlara veya üyelik tarihinden önce gerçekleşmiş rizikolara ilişkin talepler komisyon tarafından işleme alınmayacak. Üye kuruluşlara ilişkin listeye ve üyelik tarihi bilgilerine Sigorta Tahkim Komisyonu sitesinin ana menüsü üzerinde bulunan üye kuruluşlar başlığı altına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ee, gerçek kişilerde istenen evraklar nelerdir? Gerçek kişi e, şahıs olarak siz, e, ben veyahut da herhangi bir kişi e, demektir. E, burada başvuru formu, geçerli bir kimlik, nüfus cüzdanı, ehliyet ve benzeri fotokopisi gerekmekte. Başvuru harcı makbuz örneği, bankadan alınan dekont gerekiyor. Sigortalı malın taşınmazın kendisine ait olduğunu gösteren belge, araç ruhsat fotokopisi, tapu senedi fotokopisi vesaire. Sigorta şirketi tarafından verilen hasarın reddedildiğine dair yazı veya talep dilekçesi ve bu dilekçenin teslim alındığına dair belge, iadeli taahhüt belgesi, kargo makbuzu ve benzeri kesinlikle olmak durumunda. Mevcut ise hasara ilişkin tüm belgelerden tutanak, fotoğraf vesaire birer fotokopi, mevcut değilse beyanda belirtilmesi gerekmekte. Yine tüzel kişiler için, yani şirketler için, e, sigorta şirketleri e, ve Sigortalı şirket e, sahiplerinin e, tüzel kişilerde istenen gerekli evraklar nelerdir? Başvuru formu yine kurum ve kuruluşu temsili birinci dereceden yetkili kişi tarafından doldurulup imzalanacaktır. Yine başvuru makbuz örneği, kurum ve kuruluşu birinci dereceden temsile yetkili kişiye ait imza sürküsü fotokopisi gerekmekte. Sigortalı malın, taşınmazın ilgili kurum ve kuruluşa ait olduğunu gösteren belge, araçsa araç ruhsatı, iş yeri, işte konutsa tapu senedi fotokopisi gibi. Sigorta şirketi tarafından verilen hasarın reddedildiğine dair yazı, aynen bunlar bir önceki gerçek kişilerde istenen evraklarla aynı. Ve burada vekil ile yapılan başvurularda istenen evrakları aktarayım son olarak. Vekil ile yapılan başvurularda e, başvuru formu yetki verilen vekil, yani avukat olmak zorunda demiştik. Avukat tarafından doldurulup imzalanacaktır. Yine e, başvuru harcı makbuz örneği gerekiyor. E, vekile avukata ait vekaletname örneği baro pullu ve harçlı olacak. E, sigortalı malın, taşınmazın başvuru sahibine ait olduğunu gösteren belge. E, diğer e, maddeler zaten bir önceki e, gerçek kişi ve tüzel kişilerdeki olduğu gibi e, aynıdır. E, ayrıca önemli bir not e, bilgi aktarayım. Vekil ile yapılacak olan başvurularda başvuru sahibini temsile yetkili vekil sadece baroya kayıtlı avukat olması gerekmektedir. Zarar gören emtia ile ilgili üçüncü bir kişiye, avukat olmayan bir kişiye verilen vekalet tahkim komisyonuna başvuru için geçerli değildir. E, ya kendiniz şahsen yapacaksınız, şirketseniz şirkete ait imza sürküsünde ismi geçen yetkili kişinin e, işlem yapması gerekmekte. E, gerekli evraklar bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız için web sitemdeki iletişim formundan ya da e, mail adresimden yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.